Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evet Brawl Stars montajlar 3. bölümle karşınızdayım. Yani son bölüm bu. Ay, ne oldu lan? Ha. Gördünüz zaten şimdi. Ben bu videoyu arkadaşlar Brawl Stars komik anlar parantez içinde gülmek garanti videosundan izliyorum. Azat Nebu'nun kanalından bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta Azat Nebu'nun kanalına ben aboneyim. Abone oldum gördüğünüz gibi. Siz de bu videodan sonra gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Şimdi videomuza geçelim. Allah Brawl Stars diğer şaşırtmasın. Adam silah oyunuyla gidiyor. Adam silah oyununun içinden Brawl Stars oynuyor. Fantaziye bak.
Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş.
Çok güzel fake'ti. Bu arada Azat Nebu'nun o golü de güzeldi. Tebrik ederim Azat Nebu.
Kimsin?
Bu da güzel fake atmıştı.
Görüşemiyoruz, özlettin kendini.
Mike Dynamike güzel fake attı.
Savaş. Ha? Sesimizi tanıdın.
Bravo. Bence Leon alır bunu. Leon aldı işte.
Neredesiniz lan? Nerede? Arkandayım lan. Her yerdeyiz oğlum, her yerde. Asıl sen neredesin? Ne korkacağım lan? Asıl korkak sizsiniz oğlum. Adam olsanız köşe bucak saklanmazsınız. Ama adam değilsiniz lan.
<laughs> Leon 8 bit oradan alıyor. Ondan sonra 8 bitin yıldız gücü arkadaşlar. Bir kullanım bir can da tekrar oynamadı nedir işte öyle bir yıldız gücü var, bir üstü bir yazan yani 8 bitin bir daha doğmasını sağlayan yıldız gücü. İkinci yıldız gücü arkadaşlar. O ikinci yıldız gücünü <laughs> var 8 bitte. 8 bit onu kullandı, tamam mı? Kullandığı zaman bakın ne oldu?
Tam Leon zaten postuydu, gidiyordu. Görmedi o Leon'un nerede olduğunu bilmiyor şu an. Leon sadece nerede olduğunu bilir arkadaşlar. Dibe girmediği sürece böyle Leon'un hafiften bir görünmez şey olur ama onun dışında kimse Leon'u göremiyor. Görünmez olduğu zaman. Neyse sonra gitti arkadaşlar. Gördünüz zaten, gördünüz, ben niye anlatıyorum. Ben şu an yorum yapıyorum. <gasps> Delirttiniz lan beni diye bağırıyor. <laughs> Cidden çok güzeldi. Neyse. Ben o videoyu bir daha izlemek istiyorum.
Ne korkacağım lan?
O videoyu bir daha izlemek istiyorum arkadaşlar.
Kendine. Savaş. Aha, sesimizi tanıdın. Neredesiniz lan? Nerede? Arkandayım lan. Her yerdeyiz oğlum, her yerde. Asıl sen neredesin? Ne korkacağım lan? Asıl korkak sizsiniz oğlum. Adam olsanız köşe bucak saklanmazsınız. Ama adam değilsiniz lan.
Gene reklam verdi ya.
Hayatımızı zindana çevirdin. Şimdi bunu canınla ödeyeceksin.
Bir kadına kurşun sıkacak kadar kalleş değilim. Hadi vur.
Şey burada arkadaşlar, hani Bibi, ben şimdi olayı anladım. Bibi hani kız karakter ya. O yüzden Bibi'ye vurmuyor. Bibi hani kız bir karakter olduğu için vurmuyor. Biraz sardım. Evet. Ne oldu bir dakika orada.
Yarın kurtuldu mu?
Hep sen vuruyorsun, biraz da biz vuralım.
Arkadaşlar normalde gol olmayacaktı burada. Normalde gol olmayacaktı. Crow uzatmalara gideceğini biliyordu. Zıpladı. Jessie'yi öldürdü.
Gotta keep on drinking till I kiss the gravel. Never about the past, yeah, I put that in the shadow. Time to own the night like my name is
Jimmy Fallon.
Oha. Oha.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rast.
Birinciliği sana vereceğim. Oha. Bu Piper'a sevgisini ilan ediyor. Hadi bakayım.
Psikopat mı görmek istiyorsun?
Bu oyunun da fazla reklamını yaptı bunlar ya.
Değiştir. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim şimdi. Fazla reklam ver. Biliyorum videolarda reklamlar çıkıyor. Bunun için kusura bakmayın.
Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ। ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨੀ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat, girl, I will bring the fire.
Bu yeşil bitki bana saldırıyor. Biri beni kurtarsın.
Dost dediğim adama çileyli. Arzunu verdim dileyli. Bir gözü sevdim yüreğimi.
Aksaray, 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 hadi Aksaray, Aksaray.
Aksaray, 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 Aksaray. Hadi Aksaray, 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 Aksaray.
Aksaray, ulan.
Aksaray, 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 Aksaray lan. Aksaray, Aksaray. Hadi Aksaray.
Abi yanlış sıraya girdin. Abbas'ın tamam mı?
Aksaray,
Ne vuruyorsun abi ya? Ne vuruyorsun be?
Aksaray.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldum.
Hi girlfriend, benim arkadaşım. Benim kız arkadaşım. Aha Rico. Rico. Abileri dediği gibi de.
Merhaba.
Saçma arkadaşlar bu ya. Abileri dediği kişi bir kere Nita Shelly. Bibi falan olamaz. Bibi vurunca fena falan vuruyor tamam. Ama abi olacak bir karakter değil ki. Bibi kız bir karakter. Mahallenin fazla Bibi'nin ablası olur ama abla da öyle şey yapmayacağı için mantıksız olmuş erkek kız karakterleri öyle toplaması.
Abiler, benim niyetim ciddi, bence konuşarak halledebiliriz. Aynen, gel konuşalım.
20 saniyede iş bitti.
Topunuz gelin.
Oha. Yüksüz olmasına karşın çok güçlü bazı karakterlere karşı.
Allah özel harekatçıların yar ve yardımcısı olsun.
Çok şaşırtıcı.
Amin. Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Atış serbest. FBI open up!
Karakterler sanırım videosu bitti. Evet, bu Azat bunun kanalına abone olun diyor. Burada farklı eski videosu varmış. Burada abone olmuyor var mı? Abone olmamız için şey yapıyoruz da biz abone olmuştuk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Siz de Azat Nebu'nun kendi kanalına abone olabilirsiniz diyorum. Evet, bu videoda buraya kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için bildirim çanını aktifleştirmeyi unutmayın. Hadi. Hedefimiz 30 abone. Hepinizi seviyorum. Bay bay.